Davetsiz Misafirin bu haftaki konuğunu gelin hep beraber izleyelim.
Sevim Hanım, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Şimdi bir tam bir kadın girişimcilik hikayen var aslında. Yıllar sonra bir iş hayatına atıldın ve abiye üzerine bir mağaza, bir butik açtım Van bölgesine. Nasıl karar verdi? Nasıl gelişti bu iş?
Ee, aslında bu fikir bende gençliğimden beri olan bir fikirdi. Çok büyük bir istek vardı bende.
Hı hı.
Çocuklarım küçük olduğu için e, çalışamadım.
Çalışamadınız. Hı hı.
Olmadı.
Hı hı.
E, tam her şey bitti dediğim bir anda e, böyle bir işi kızımla birlikte karar vererek başladık, yaptık.
Karar verdiniz. Hı hı.
Çok şükür çok da güzel gitti.
İyi tepkiler, güzel dönüşler oluyor.
E, evet, evet, aynen. Şu anda sadece Van'da değil, e, Van ilçelerinin birçoğuna e, abiye veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, abiyelerimiz hepsi de tasarım abiyeler, yöreseller.
Hı hı.
E, böyle bir fikir de edindik. E, abiyelerle birlikte şallarını, e, çanta, ayakkabı, kombin yaparak e, müşterilerimize böyle güzel şeyler sunuyoruz.
Sunuyorsun.
Evet, evet, aynen öyle.
Sadece abiye değil, yanına aksesuarlarını da eklediniz. Oldukça başarılı.
E,
Yöreseller de var. Yöresellerde ne var?
Yöresellerde taşlı ürünlerimiz var.
Hı hı.
E, Cizre yöresine ait, Urfa yöresine ait, birçok yöremize ait e, kına, evet özellikle kına gecelerinde giyilebilecek çoğu e, yerlerde, nişan, düğün gibi yerlerde de kullanılıyor.
Hı hı. Ait. Böyle daha çok kınada giyilebilecek değil mi? Kına hı. Peki kullanılabiliyor.
Evet.
Şimdi tabii abiyede de her sene modeller, renkler değişiyor. Bu sene daha çok neler göreceğiz?
Evet. E, bu sene en çok taş, taşlı, incili taşlar, renkli taş modelleri var, incili, e, boncuklu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Umarım ileride o ikinci, üçüncü şubeleri açtığınızda yeniden birlikte güzel yayınlar yaparız.
İnşallah. İnşallah, inşallah. Çok sevinirim sizin burada görmek.
Çok teşekkür ederim.
Gerçekten bizi çok mutlu etti.
Biz çok mutlu olduk böyle güzel bir hikayeyle karşılaştığımız için.
Ee, gerçekten bu programda <laughs> teşekkür ediyorum.
Umut verdiniz programa.
Hoş geldiniz tekrar.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.